Ha canım. Evet arkadaşlar. Yemeği yedik. <laughs> İsmet Bey hareket ediyor. Ha canım gayret. Olacak. Lan düşersin düşersin de bir de başıma.
Ve de ayağımı kırdım. Evet, bir de ayağımı bu sefer kırdım falan kırarsın.
Evet değil mi? Ha gayret oluyor efendim. Helal sana.
He.
Yediğini mi sindiriyorsun canım? Evet. Hadi bakalım İlkim Naz. Dedeyle birlikte spor yapın hadi bakalım. Aferin size ya. Oh oh. Lan hızlı yapma ya. Yazık çocuğa.
İyi, eğlenceli.
<laughs> Ha babam ha. Oh oh oh. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz İsmet Bey spor yapıyor. Evet.
Tamam, gel başka bir şey yapalım.
Evet.
Gel.
Oo. Hadi bakalım.
Gel spor yapalım.
Yediklerimizi er- eritiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, yediklerimizi eritiyoruz. Amanın amanın. Ben yapamam. Ben alışkın değilim, onun için yapamam. Oo, oo. Hey maşallah maşallah. Oh oh. Vallahi benim bağdaki gördüğüm, yorulduğum yetiyor. Onun için ben yapamıyorum. Hmm. Evet arkadaşlar. Evet böyle yapıyoruz.
Nasıl böyle yapıyorsun?